Cemile hoş geldin tatlım. Beğeni yaptın mı tatlım? Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yayınımız başlıyor canlar. Hadi bakalım. Bol beğeni istiyorum. Bol abone istiyorum. Destek istiyorum. İstiyorum da istiyorum. Bakalım kimler gelecek yayınımıza? Kimler gelecek sohbetimize? Kimler bizimle olacak? Evet, ezan saatine kadar sohbet var arkadaşlar. Ezana kadar buradayız. Ezana kadar sohbetteyiz. Daha sonrasında sessize alıyoruz. Daha sonrasında tekrar sese geliyoruz namazlardan sonra. Evet, bakalım kimler gelecek. Hadi bekliyorum herkese. Aa, çok mutluyum demiş. Cemile'cim niye mutlusun? Söyle. İnşallah güzel bir haber var. Tatlım söyle, biz de seninle mutlu olalım. Evet canlar, hadi bakalım dostlar, yeni gelenler lütfen, lütfen canlar, hadi bakalım sohbetimize buyurun, destek verin. Cemile çok mutluymuş. Abdullah cümleten selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin demiş. Abdullah iyiyim ablacığım, sen nasılsın? Ecrin ben de çok mutluyum demiş. Hadi bakalım, güzel geldiniz sayfamıza. Sen niye mutlusun Ecrin? Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah. Rabbim herkese mutluluk nasip etsin. Güzel günleriniz olsun. Abla 42 aboneyim demiş. <laughs> Ay kuzum ya. Onun için bu kadar mutluydun. Ecrin sen niye mutlusun? Hadi bakalım mutluluğunu paylaş bizimle. Evet yeni gelen dostlar. Evet Eslemce sohbet yapıyoruz. Hadi bakalım. Amin ecmain demiş. Abdullah Bey demiş. Abdullah dedim ama yaşınız büyük sanırsam. Cemile abla ben çok küçük şeyleri sevinen birisiyim. Öyle olmalısınız zaten Cemile.
Tatlım, hayatın küçük şeylerinden mutlu olursan hayatta daha çok mutlu olabilirsin. Büyük beklentilerin olursa mutlu olamazsın. Tamam mı tatlım? Küçücük şeylere mutlu olabilirseniz, onunla mutlu olabilirseniz, hayatta her şeye güzel bakabilirseniz, kötü bir şeye bile güzel bakarsanız mutlu olabilirsiniz. Yani onu mutluluğa çevirebilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Anlaştık mı? Ve diyelim ki bir şey istiyorsunuz ama yok elinizde. Ama diyorsunuz ki Allah'a şükür sağlığım var, ailem var, annem babam sağ diye mutlu olabiliyorsunuz, değil mi? Anlaştık mı dostlar? Soft Rose selam demiş. Aleyküm selam canım. Cemile abla, ben bir aboneye bile çok mutlu olmuştum. Değil mi? Ben de öyle. Benim ilk aboneme o kadar çok sevinmiştim ki böyle çığlıklar atmıştım. Yaşasın, ilk bir tane abonem var demiştim. İşte ben de aynı günlerdeyim. Abdullah, Allah hepinize iyi günler versin inşallah demiş. Sait selam demiş. Sait Paşam hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Soft abla çok tatlısın demiş. Yeni abonen demiş. Soft Rose teşekkür ettim. Sait abla demiş. Kübra resim çok kötü. Sen mi çizdin? Yok, kızım öylesine boyamıştı. Ben de hani siz sıkılmayın diye. Hem de bu resmi ben çok örnek gösteriyorum gençlerime özellikle. Diyorum ki bu resim, önümüzde güneş var, dümdüz bir yolda gidiyoruz değil mi gençler? Kötü bir şeye gittiğinizde ne oluyor? Kötülüğe gitmiş oluyoruz. Oysa hayatımızı dümdüz yapabiliriz böyle. Güzel insan olabiliriz diye örnek gösteriyorum. Mesela ara sokaklara gittik mi, karanlıklara gittik mi ne oluyor? Gençler kayboluyorlar. Gençler bakıyorsun kötü bir şeye bulaşıyorlar. Oysa aydınlığa, hep ışığa doğru gidersek hayatımızda kötü şeyleri uzaklaştırmış oluruz. Özellikle gençler, sizler. Evet, Kübra'yı cevapladık. Yasin abla ne? Nasıl mezhebin ne? Yani Müslümanım. Elhamdülillah. Yani Müslümanım. Mezhebim ne diye bir soru olabilir mi? Mehmet Sünniyim. Mehmet Bey demiş ki selam Eslem Hanım demiş. Roblox bu resmin aynısını bana vermişlerdi. Yasin Kübra adam değilsin demiş. Hayır, hayır, hayır. Öyle birbirimize hakaret etmeyeceğiz. Sen ona onu söylersen Kübra resmin kötü olduğunu söyledi. Doğru, güzel boyanmamış fikrini söyledi. Ben ona saygı duyarım. Tamam mı? Yasin sen de öyle davranmayacağız. Soft abla takım tutuyor musun? Yani bizim bütün aile hep Trabzonsporlu. Şimdi ben de o Trabzonsporların arasından çıkarsam olmaz ama kalbimin yarısında bir Galatasaraylık var yani. Yarısı Trabzon, yarısı Galatasaray gibi duruyor. Evet. Cemile Ecrin abla sen bana, ben de sana abone olayım olur mu demiş. Evet.
Ne Lıtır selam demiş. Muhammed diyelim. Aleyküm selam Muhammed. 3 noktadan beğeni yapar mısın? Abone olur musun? Kübra bir çocuk çizdiyse onun bir anlamı vardır ve çok güzel güzel bir resimdir demiş. Yani kızım çizdi Kübra'cığım. Kızım boyadı falan. Evet, bir yalan dünya. Karabük Üniversitesi'nde 10.000 zenci öğrenci var. No no diyorlar, kızlar bize bakmıyor, ne yapmamız lazım? <laughs> Nasıl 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 bir yalan dünya. Karabük Üniversitesi'nde 10.000 zenci öğrenci var. Öyle bir şey mi var? 10.000 zenci öğrenci. İnanmıyorum. Cemile arkadaşlar abone olun, bizden biri olun demiş. Itır selam demiş. Itır aleyküm selam dedik. Allah'ın selamını veriyorsun ama başka şey yaz. Güzel kardeşim. Abdülgani abla BTS takip ediyor musun demiş. Evet, Ayşe selam abla demiş. Yasin Reis kızları sal pazara <laughs> kazanmaya bak sonra kendileri gelir demiş. <laughs> Yalan dünya. Yasin komik bir cevap. Abdülgani abla demiş. Cemile arkadaşlar bana destek olur musunuz demiş. Olmazsanız da canınız sağ olsun demiş. Yusuf lütfen saygılı olalım. Tamam mı? Biz burada konuşuyoruz, insanca sohbet ediyoruz. Yani sen de bir selam verip bizle bir sohbet edebilirsin. Abdülgani BTS demiş. BTS neydi Abdülgani? Benim şu anda oruçtan kafam gitmiş. Biliyor musun? Soft Cemile olurum demiş. Cemile çok teşekkür demiş. Beren abla biz annemin arkadaşlarla beraber Ayşe teyzemlere beraber iftara yemeğe gideceğiz demiş. Bir yalan dünya 10.000 zenci öğrenci var demiş. Ciddi misin ablam? Soft rica ederim Yasin. Ne yakışıyor mu delikanlı adama demiş. Omlet merhaba abla demiş. Omlet 3 noktadan abone olur musun ablacığım? Çok sağ olun geldiğiniz için. Çocuklar Beril abla beni hatırladın mı hatırladım. Yusuf he demiş. Muhammed ablam kedimiz 1 yaşında demiş. Çok güzel Yusuf tamam demiş. Kübra ya kendi fikrini söyledim demiş. Olabilir, lütfen Kübra'ya takılmayın. Kendi fikrini söylemiş. Benim sayfamda argo kelime kullanılmadığı sürece tamam günlük gördüm tatlım. Yeniden açacak mısın günlük? Yeniden açacak mısın? Devam mı? Benim sayfamda argo kelime kullanılmadığı sürece Çocuklar kendi fikirlerini söyleyebilir. Hiçbir sorun yok. Yeter ki argo, kötü laf söylemeyin. Tamam mı canlarım? Ayşe merhaba ablacığım demiş. Merhaba tatlım, hoş geldin. 3 noktadan beğeni yapıp abone olur musunuz canlar? Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım şu ablanıza destek verin. Şu ablanıza destek verin lütfen. Tamam durdurdum günlük. Tamam durdurdum. Durdum. Durdu. Sorun yok. Tamam. Bitti. Ama sen yeniden açacak mısın günlük? Gördüm seni günlük. Evet Yasin Kübra ağlamayı kes gibi sohbet yakışıyor. Pu BG. Merhaba abla, ben yarın hesaba bakayım dedim. Ne? Hesaba bakma, hesap abimin adı olduğu için böyle demiş. Omlet abla sana aboneyim demiş. Huser selam demiş. Aleyküm selam. Ayşe'cim hoş geldin. Beril ben de seni seviyorum Beril. Simay aleyküm selam tatlım. Muhammed abla beni hatırladın mı demiş. Günlük okuduk. Cemile Omlet bana abone olur musun demiş. Bir yalan dünya. Karabük Üniversitesi Rektörünün genel her üniversite öğrencisinden komisyon aldığı farklı ülkelerden gelenler gruplaştı. Okula 10 binden fazla Afrikalı öğrenci olduğu yabancı demiş. Omlet tamam demiş. P, Pu, B, G. Merhaba abla, ben Yaren hesap adım ben kızım demiş. Yusuf en sevdiğin yemek demiş. Lahmacunu seviyorum Yusuf. Günlük yok demiş. Gülüm selam demiş. Aleyküm selam. Hani gençler beğeni nerede canlarım? Hani 3 noktadan beğeni atmamışsınız? Hani beğenisini atanlar yeşil oluyor, atmayanlar kırmızı. Hadi bakalım beğenileri atmamışsınız ama canlar. Yusuf, Yusuf, evet Yusuf ne derken daha saygılı olalım canlar. Simay selam demiş. Aleyküm selam canım. Muhammed abla beni hatırladın mı? Hatırladım kuzum. Sahra merhaba abla nasılsın demiş. Gülüm selam abla demiş. Blackpink abla bir kere Esila der misin? Esila, Cemile arkadaşlar lütfen bana destek olun demiş. Yasin bize ne Karabük Üniversitesi'nden ne anlatıyorsun sen demiş. Yasin'cim saygılı olacağız. Hadi bakalım. Ayşe Muhammed çok yazma spam verirsin demiş. Omlet Cemile senin YouTube ismin ne demiş. Gülüm attım linkeyi ben demiş. Yasin Roblox oynuyor mu? Yasin destek <clears throat> Yasin destek olmuyorum Cemile sana demiş. Simay abla seni çok seviyorum. Ben de sizleri seviyorum.
Ben aşağı iniyorum.
<clears throat> Muhammed kapşonluğunu giy lütfen. Muhammed sakın karanlığa kalma anneciğim. Muhammed ne demiş bakalım. Anahtarı da cebine koy Eslem'cim, zile basma.
Muhammed seni kaçırdım mı evladım? Neredeydin sen Muhammed? Yasin destek olmuyorum. Cemile Simay abla seni çok seviyorum okuduk. Evet Muhammed abla Ramazan bayramı mübarek olsun nice bayramlara demiş. Çok sağ ol tatlım. Yasin Roblox oynuyor mu? Evet. Pupe abla sana aboneyim demiş. Yasin Roblox oynuyor mu? Aynı şeyleri yazma Yasin. Seni çok seviyorum demiş. Kurdo. Evet, voleybol sever Aylin der misin? Dedim tatlım 3 noktadan beğeni yapar mısın Ayşe? Abla ben like attım demiş. Blackpink abla beni hatırladın mı? Evet hatırladım. Gülüm abla beni sabitler misin? Sabitledim seni, hadi bakalım. Ha, sabitlerken başka yere gittim gülüm. Neredesin gülüm? Evet.
Anne.
Anneciğim müsaade.
Roblox adımı merak edenler için söylüyorum arkadaşlar.
Hayır söylemiyorsun.
Söylüyorum demiştim bir önceki.
Söylemiyorsun.
Duymayanlar var. Benim adım Luna Mip 34 arkadaşlar.
Sabitleyemedim. Oruç kafama vurdu galiba.
Evet. <laughs>
Gülüm. Bir dakika arkadaşlar. Ha, sabit. Eyvah. Oruçtan sabiti de göremedim değil mi çocuklar? Voleybol sever abla Aylin der misin? Dedik ablacığım Aylin. Abdullah abla sabahtan beri canlı yayında mısın? Yok ablacığım ben yeni açtım ya. Aşk olsun Abdullah paşam. Ayşe Yasin ben kurdum sen ne kur deme sen kur. Yasin kadınlar varken ben kurmam bu sizin işiniz demiş. Voleybol hem like atıp abone oluyorum demiş. Çok sağ ol voleybol sever, teşekkür ettim. Ayşe YK biraz yardım saat işte Abdullah demiş. Ferideciğim düzgün konuşalım bakalım. Muhammed seni çok seviyorum demiş. Ben de sizleri seviyorum. Evladım gibi, kardeşim gibi, çocuğum gibi. Anlaştık mı? Evet, Kurdo abla Yaren der misin dedim yavrum. Itır Muhammed ne dedin anlamadım demiş. Evet abla beni sabitler misin demiş. Tabii sabitlerim. Hadi bakalım paşalar. 3 noktadan beğeni yapıyorsunuz canlar. Ablayı sevenler 3 noktadan beğeni yapıp abone oluyorlar. Tamam mı? Ay abla Yasin bir şey deyin benle laf çakıyor demiş. Yasin'ciğim paşam paşam yapma. Hadi bakayım. Yasin oruçluyum. Dilim damağıma yapıştı ablacığım. Şöyle var ya şu anda yatıp biraz uyumam gerekiyor ama sizlere sohbet açtım ki sohbet edelim konuşalım. Değil mi canlar? Hadi beni üzmeyin.
Evet Abdullah dün de gördüm ama canlı yayındaydım demiş. Bir yalan dünya Yasin dalga geçiyor 10.000 zenci var demiş. Ez Kürdo. Abla bir sürü kalp attım abone oldum demiş. Teşekkür ettim. Yasin yalan söyleme oruç oruç Ayşe demiş. Ne alaka demiş Ayşe. Yalan dünya bir yalan dünya ne? Yasin dalga dalga geliyor demiş. Ayşe Yasin banlayın ne olur demiş Tuna. Tunacığım ne diyorsun ablacığım? Hoş geldin. Bir selam ver bakayım. Hadi tatlım. Ayşe evet yalan dünya demiş Abdullah. Abdullah lütfen argo konuşmayın canlar. Lütfen rica ediyorum argo konuşmayın. Tamam mı? Anlaştık mı millet? Lütfen çok çok rica ediyorum sizden. Gençler siz kendinizi güzelleştirirseniz bizim ülkemiz güzel olur. Sizler mesela güzel insanlar olursanız bizim ülkemiz kazanır. Sizler kötü olursanız bizim ülkemiz hep kaybeder. Ülkemizi bir numara yapmak istiyorsak kaliteli gençler olun. Akıllı gençler olun. Tamam mı canlar? Evet. Muhammed Ramazan bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara sağlıklı ve sıhhatli kavuşmak nasip olsun demiş. Çok sağ ol Muhammed. Abdullah'cığım argo konuşmayalım lütfen. Hadi bakalım. Yasin o dalgası. Bak bak bak. Yasin'cığım. Seher lütfen ne yazıyorsun tatlım? Bir selam ver öyle sohbetimize gel. Zeynep'ciğim selam demiş. Aleyküm selam Ayşe. Ayşe'cim seni de okumayacağım. Yasin'le birbirinize takılırsanız Yasin'i de okumayacağım. Tamam mı? Ayşe'cim sana hiç yakışmıyor. Boş ver sen. Tamam mı kızım? Evet gençler 3 noktadan beğeni yapın, abone olun lütfen. Abone olun, destekleyin beni. Hadi bakalım canlar. Bol bol beğeni. Ayşe'cim sen ona takılma yavrum. Bak o yazı yazıyor. Yazıyor sonuçta. Başka bir şey yapamaz sana değil mi tatlım? Ama sen ona ne yapıyorsun? Cevap vererek ortamın aynen devam ettiriyorsun. Değil mi tatlım? Aynen devam ediyorsun işe. Ondan aynı şeye devam ediyorsun. Sataşmasına müsaade ediyorsun. Bulaşmasına müsaade etmiş oluyorsun. Anladın mı tatlım? Ama oysa sen ona hiç cevap vermesen hiçbir şey olmayacak.
Evet bakalım, evet abla demiş. Abdullah abla abone değilim demiş. Abdullah'cığım abone olup olmaman şey değil, sorun değil. Abdullah insan olman önemli olan, tamam mı tatlım? Yani abone olursan sevinirim ama ilk önce insan olman çok önemli ablacığım. Ne olur kötü kötü davranmazsan, kötü konuşmazsan ne olur tatlım? Değil mi? İnsan olmuş oluruz. Oysa kötü olduğumuzda ne oluyor? Kötü insan oluyoruz, değil mi? Saygılı olursak daha saygılı oluyoruz. Taraf tutmuyorum ablacığım, taraf tutmuyorum. Diyorum ki bak, bir bayanla erkek böyle konuşmaz. Birbirinize neden kırıcı oluyorsunuz ki? Niye kırıcı oldunuz ki şimdi? Bak az önce konuşuyorduk, küçücük şeylerden mutlu olabiliriz diyorduk, değil mi? Küçücük şeylerle insanların kalpleri de kırılıyor. Birbirinizi kırmadan güzelce geçinseniz, güzelce konuşsanız olmaz mı? Abla çocuğunun adı ne? Çocuğumun adı Eslem. Ben Eslem'in ismiyle yayıncılık yapıyorum. Yani Eslem, benim gerçek ismim Eslem değil. Ben Eslem ismiyle yayıncılık yapıyorum. Kızımın adıyla yayıncılık yapıyorum. Kızım birazcık büyüsün. Anladın mı? Kızım birazcık büyüsün. Yayını kendisi sunacak. Ben çekimlerini yapacağım. İşte dışarılarda canlı yayın yapacağız. Ama çekimlerini hep ben yapacağım. Kendisi ekran karşısına gelecek. O zamana kadar, yani şurada 5-6 seneye kadar ben böyle devam edeceğim. İdare edeceğiz. Dostlar. Anlaştık mı? Ayşe ablanın çocuğunun adı Eslem demiş. Yasin abla sen tarafta okuduk. Abdullah tamam demiş. Abla oruç musun? Oruçum tabii ablacığım. Yani düşünün siz beni böyle yordukça, üzdükçe benim boğazlarım kuruyor. Yasin Ayşe hani namaz kılıyordun demiş. Bak takılmıyoruz Yasin. Herkesin düşüncesi, fikri kendine. Namaz kılan dua sevabı da kendine, kılmayanın da günahı kendine. Kimse kimseyi eleştirmesin. Tamam mı dostlar? Ayşe'cim ikindi namazını kılacaksan geç kaldı yani. Ona göre ablacığım. İkindiyi kılıyorsan geç kaldı. Yani güneş batmak üzere şu anda kılman lazım. Tamam mı tatlım? Hemen kıl. Kıl namazını öyle gel tatlım. Anlaştık mı ablası? Hem namazdayken git bakalım bir kalbini yokla. Kimseye takılma. Ha, kıldım ben. Kıldın sen. Tamam.
Yani ikindi geçti. Evet, ben diyecektim. Yani bu saatte ikindi olmaz. Mehmet Bey hoş geldiniz. Abdullah abla kafer der misin? Kafer ne Abdullah? Ayşe abla ben kıldım ikindi namazını. Mehmet Bey hoş bulduk demiş. Hadi bakalım dostlar. İyi olalım, iyi düşünelim, iyi insan olalım, tamam mı? Birbirimizi kıracak sözler söylemeyelim. Ne olursa iyilik de var, kötülükte hiçbir şey yok. İyi olan kazanır diyoruz, kötüler hiçbir zaman kazanamaz. Ben her zaman bunu söylerim. Kötüler o an kazandığını zanneder, o an kazanır. Belki kazanmış hisseder kendine. Hani bak o ben başardım, kötülük de yaptım, güzel oldu, oh olsun ona derler. Ama daha sonrasında kötülerin sonu çok hazin olur. Kötülük yapmayalım, hep iyilik yapalım, hep iyi insan olalım. Tamam mı canlar? Evet, Mehmet Bey hoş bulduk demiş. Abdullah abla ismin ne demiş. İsmimi söylemiyorum ablacığım. Evet, Esroş abla ilk sabit demiş. Yapalım sabit. Ama yalnızca ben kanala gidiyorum bir anda. Evet, Esloş. Sabitledik. Oruçtan var ya, oruç çarpmış bizi dostlar. Oruç bayağı çarpmış bizi. Sabiti bulamıyoruz arkadaşlar. Evet, Zeynep not alır. İçinde su yazıyordu. Eslem abla seni kalbim içinde bin tane insanla destekliyorum. Çünkü sen çok ama çok güzelsin ve seni o kadar çok seviyorum ki bir tanesin demiş Zeynep Roblox. Teşekkür ettim ablacığım. Abdullah abla ismin ne? Abdullah'cığım aynı şeye takılma ablacığım. İsmimi söylemiyorum. Hani ben sana Ayşe desem, Fatma desem ne olacak ki? Bir şey mi olacak ablacığım? Ayşe desem ya da Fatma desem bir şey mi olacak? Değil mi? O yüzden ismimi söylemiyorum arkadaşlar.
Pardon, bir şeye baktım burada. Evet. Evet, yeni gelen dostlar. Abdullah spam olursun, öyle yapma tatlım. Ablacığım öyle yapma, spam olursun. Yani sen zarar edersin. Bir daha sayfamda yazamazsın, gözükmezsin, YT seni şey yapar. Naz, ay, ay, ay gözüm geçti geldim demiş. Naz yeni misin ablacığım? 3 noktadan beğeni yap, abone olursan çok sevinirim. Hadi bakalım. Abone olanları, 3 noktadan abone olup beğeni yapanları, videoma gelenleri sabitliyorum panelimde. Ve ayın 16'sında en çok, Nisan'ın 16'sına kadar en çok videomu izleyenin isimlerini yazıyorum. Onlara mod vereceğim. Tamam mı? Abla zaten aboneyim, like attım demiş. Tamam Zeynep'ciğim, çok sağ ol. Ablacığım sayfam kalabalıklaştıkça şey yapıyorum. Birazcık unutabiliyorum. Böyle mesela hiç unutmadığım kişiler var. Hatırladığım insanlar var. Ne oluyor? Onlar benim sayfama her defasında geliyorlar. Aferin sizlere. Şöyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar, geldim geldim. Çok özür dilerim. Ben hem yemeğimi, masamı kuruyordum ama daha var. Azıcık daha sohbet edebilirim. Her şeyim hazır çünkü. Evet abla Naz iki atmadı, ben atarken 7 ama atılmamış. Atar atar. Onu YT göstermiyor. Bazen YT göstermiyor. Atılmamış gibi oluyor. Ben şu anda şey yapacağım. Bu yayını bir atlatacağım arkadaşlar. Genç kardeşlerim, bak kendi sayfalarınızda başkalarını şey yapmayın. Başkalarının oynatma listelerini paylaşmayın. Kendi videolarınızı atın. Kendi kimliğinizi oluşturun. Bence o sayfalarınızdaki şeyleri kaldırın. Anladın mı? Anlıyor musunuz beni? Başkalarını değil, kendi kimliğinizle yolunuza gidin. Onlar nasıl meşhur olduysa sizler de bir gün olabilirsiniz. Pes etmeyin. Roblox abla ilk sabit. İlk sabit mi oluyor ablacığım bu? Naz benim gitmem gerek, görüşürüz demiş. Tamam Nazcığım, geldiğin için çok sağ ol.
Arkadaşlar yayın uçuracağım. Birazcık yayın uçuracağım. Yeni yayın açacağım. Başlık yapıyorum. Kusura bakmayın. Zeynep beni sevmediysen banla Ayşe demiş. Ayşe ne demiş? Ne oluyor çocuklar? Didişmeyin bugün, didişme gününüz mü? Evet, yayınımdakiler, yayını yeniliyorum, yeniden açıyorum, tamam mı? Hepinizi oraya bekliyorum. Şimdi ben size uçun dediğim zaman yeni yayına geliyorsunuz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi yayını kapatacağım. Yeni yayını açacaksınız. Anlaştık mı? Evet, kapatıyorum. Yeni yayına bekliyorum sizleri.